Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ben seni seçtim, şimdi sana vahyolunacak şeyleri dinle. Şüphesiz ben Allah'ım, benden başka hiçbir ilah yoktur. Onun için bana kulluk et ve beni anmak için namaz kıl. Çünkü kıyamet muhakkak gelecektir. Onun vaktini gizli tutuyorum ki herkes yaptığının karşılığını görsün. Sakın kıyamete inanmayıp kendi heva ve hevesine uyan kimse seni ona iman etmekten alıkoymasın. Sonra helak olursun. Ey Musa! Sağ elindeki nedir? Musa dedi: “O benim asam, değneğimdir. Ona dayanırım, onunla davarlarıma yaprak silkelerim ve onda başka hacetlerim, faydalanacağım şeyler de var” Allah: “Ey Musa! Onu yere bırak” dedi. Musa da onu bıraktı. Bir de ne görsün! O bir yılan olmuş koşuyor. Allah buyurdu ki: “Tut onu, korkma, biz onu yine eski durumuna çevireceğiz. Bir de diğer bir mucize olmak üzere elini koynuna koy ki kusursuz olarak bembeyaz çıksın. Bunları sana en büyük mucizelerimizden bir kısmını gösterelim diye yaptık. Firavun'a git, çünkü o hakikaten azdı. Musa dedi ki: “Ey Rabbim! Benim göğsüme genişlik ver, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Bir de bana ailemden bir vezir ver, kardeşim Harun'u ver, onunla arkamı kuvvetlendir, elçilik işimde onu bana ortak et ki seni çok tesbih edelim, seni çok analım. Şüphe yok ki sen bizi görüp duruyorsun. Allah buyurdu: “Ey Musa! Dilediğin şeyler sana verildi. Andolsun biz sana diğer bir defa daha ihsan etmiştik.